Hayırlı akşamlar saygıdeğer seyirciler. Geçen hafta on üçüncü şua üzerinde durmuştuk. Bu hafta on ikinci şua üzerinde durmaya gayret edeceğiz. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz diyorum ve programın dakikalarını daha iyi kullanabilmek adına, israf etmemek adına hemen on ikinci şuanın ilgili bölümlerini yine geçen dersimizde yaptığımız gibi on üçüncü şuanın tamamını okumadığımız gibi on ikinci şuanın da tamamını okumayacağız ve ilgili bölümleri pasaj pasaj takip etmeye gayret edeceğiz. Ben müsaadelerinizle on ikinci şuaya hemen başlayalım istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Denizli Mahkemesi müdafaatından diyerek başlayacağız on ikinci şuaya. Evet, biz bir cemiyetiz ve öyle bir cemiyetimiz var ki her asırda üç yüz elli milyon dahil mensupları var. Ve her gün beş defa namazla o mukaddes cemiyetin prensiplerine kemali hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar. İlk paragrafımız bu. İlk paragraf, paragrafımız özelinde hem bu cümleleri hem de on ikinci şuanın tamamında nelerle karşılaşacağımızı da sizden dinleyelim Seyit Bey.
Evet, genel olarak Üstad Hazretleri mahkeme safahatlarını, müdafalarını hususen neşrettiriyor. Hatta müdafaat risalesi var biliyorsun, müdafalar risalesi var. Üstad zamanında neşredilen, yani müdafalar tek bir eser halinde neşrediliyor. Demek ki onlardan alacak ciddi dersler var. Yani sadece o insanların e, hikmet boyutuyla değil, hizmet boyutuyla değil, aynı zamanda o duruşları, e, yani batıl karşısındaki tavırları, ne, durdukları yerin hakkını vermeleri anlamında çok önemli. Ve o müdafalar, şahsi müdafalar veya bir e, hapishaneden e, içtinab etmek, e, kaçınmak, bir anlamda kendini kurtarmak şeklinde değil, tamamen davanın, hakikatin, e, hizmetin e, müdafası olduğunda e, bunlar bizzat bir ders niteliğinde okunacak eserler. Üstad Hazretleri Denizli müdafasında da hemen girişte e, on ikinci şuada e, her zaman yaptığı çok önemli bir tespiti yapıyor. Aid, e, Ümmet-i Muhammed dışındaki aidiyet mülazalarının üzerine ciddi bir balyoz vurarak başlıyor. Yani bu hem karşı tarafın tenkitlerine, e, tenkit noktasındaki ana hedeflerine e, vurulmuş bir darbe olduğu gibi e, bir cihetle bizim de kendi şahsımızda da yaşayabileceğimiz e, Farklı mülazalara, biz mülazalarına, farklı bir biz anlayışına, cemaatçilik, cemiyetçilik anlayışlarına da vurulmuş bir darbe. Yani bu anlamda önemli. Her asırda üç yüz elli milyon diyor. Tabii şimdi bir buçuk milyar belki mümin, Müslüman. Başka bir davamız yok. Ümmet Muhammed davasıdır diyerek başlıyor.
Cemiyetin prensiplerine kemal-i hürmetle alaka noktasında da nazara verdiği namaz. Günde beş defa. Bunu özellikle zikretmesinin temel sebebi nedir?
Şimdi namaz denildiği zaman kamil manada tabii cemaatte kılınıyor. E, cemaatte kılınınca zaten orada bir ayrılık, gayrılık, farklılık mülazası ortaya girmiyor. Cemaatte kılındığı için. Herkes tek bir ezana kulak veriyor. E, tek bir kıbleye dönüyor. Omuz omuza e, el bağlıyor. Bu anlamda o bir cemiyet olduğunun da fiili bir ispatı oluyor. Ayrı gayrı bir ispata gerek olmadığını gösteriyor diyoruz Üstad Hazretleri.
Müminler ancak kardeştir kutsi programıyla birbirinin yardımına, dualarıyla ve manevi kazançlarıyla koşuyorlar. Bu yukarıda üç yüz elli milyon dahil mensupları olan cemiyet. İşte biz bu mukaddes ve muazzam cemiyetin efradındanız. Ve hususi vazifemiz de Kur'an'ın imani hakikatlerini tahkiki bir surette ehli imana bildirip onları ve kendimizi idam-ı ebediden ve daimi berzahi hapsi münferitten kurtarmaktır.
Ya özellikle hususi olarak bir görevimiz, bir vazifemiz varsa o da kendimizi bununla vazifeli biliyoruz ki her müminin bilmesi gereken bir vazife.
Budur.
Hem kendini hem diğer insanları bu noktada ciddi uyarmak.
Sair dünyevi ve siyasi entrikalı cemiyet ve komitelerle ve bizim medarı ittihatım, e, ittihamımız olan cemiyetçilik gibi asılsız ve manasız gizli cemiyetle hiçbir münasebetimiz yoktur ve tenezzül etmiyoruz.
Genelde zaten suçlamaların tamamı insanlar hani ya kendi dünyalarından, kendi aynalarından diğer insanlara da baktıkları için genelde ittihamlar, suçlamaların tamamında aslında diğer insanların yaptıkları şeylerin benzerlerini karşı, karşıda tasavvur etme durumu var. Bir tür yansıtma var. Yani gizli cemiyet. İşte aslında bu, bu tür e, ittihamları yapanlar kendileri gizli cemiyet halinde hareket ediyor. Bir tür bir komitecilik hareketleri var. E, onlara mensuplar. Ve bir şekilde o şekilde ittiham ediyorlar. Genelde böyledir zaten. İnsan kendisi gibi zanneder. Kendi hastalıkları penceresinden baktığı için e, Bir şekilde mesela ne der işte, bu değirmenin suyu nereden geliyor der. Çünkü kendisi kendisi bir değirmen çeviriyordur.
Kendi nazarı oraya odaklanmıştır.
Bir yerden su akıtıyordur. O şekilde bakar devamlı. Ee, ama e, aslında ilahi, ilahi mevhibeye, ilahi teyidada da bir anlamda inanmamanın da bir göstergesidir bu. Geçen hafta da konuştuk. İşte mesela bunlar neye güveniyorlar der. Aslında Allah'a kendi içine ciddi güvenmemenin, başka yerlere dayanmanın bir iç haykırmasıdır, yansıtmasıdır bu. Gibi. Yani bu, burada da öyle komitecilik, kendileri e, komitecilik yaptığı için karşı tarafı da bu şekilde.
Evet, bu kendi penceresinden bakıp görmek istediği gibi görme meselesi zannediyorum Ee, arkadaşlarımızın beklentisizlikleri noktasında çok fazla ön plana çıkıyor. Yani nedir, mana nedir, muradınız nedir, neden gidiyorsunuz? İşte e, aklınız yerinde, fikriniz yerinde, donanımınız yerinde, eğitiminiz yerinde. Ne işiniz var Kenya'da, ne işiniz var Madagaskar'da? Mutlaka bir sebebi olmalı, bir beklentiniz olmalı.
Allah rızası deseniz tamam anladık da ne yani?
Tam Allah rızası tamam, evet hepimiz e, Allah'ı seviyoruz, hepimiz iman ediyoruz da başka bir şey yok mu?
Sonuç olarak hedef ne?
Evet, yani nihai hedefiniz nedir? Zannediyorum en çok burada e, ortaya çıkıyor o insanların pencerelerinin buğulu olması, bakışlarını da buğulandırıyor maalesef. İkinci pasaj, bazı zındıkların şeytaniyetiyle Risale-i Nur'a karşı çevrilen planlar ve hücumlar inşallah bozulacaklar. Bazı zındıkların şeytaniyetiyle
Çünkü cinlerden ve insanlar, insanlardan şeytanlar olduğunu ayet-i kerime söylüyor. Şeytaniyet derecesine gelmiş zındıklar var demek ki bu, bu planı çeviren.
Risale-i Nur'a karşı çevrilen planlar ve hücumlar inşallah bozulacaklar. Onun şakirtleri başkalara kıyas edilmez, dağıttırılmaz, vazgeçtirilmez. Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle mağlup edilmezler. Burası önemli.
Hocam, yani
Mağlup edilmezler.
başkaları kıyas edilmez öncesi, öncelikle.
Evet, başkalara kıyas edilmez, dağıttırılmaz, vazgeçirilmez.
Dağıttırılmaz, vazgeçirilmez. Yani bir işte tetkişle, bağırmakla, çağırmakla, korkutmakla, işte bir panik havası oluşturmaya çalış.
Asarım, keserim, zindana atarım.
Evet, bitiririz şeyleri bunlar vazgeçirilmezler. Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle mağlup edilmezler.
Evet, çünkü daha yola çıkarken kandan irinden, deryalardan geçmeye azimli, kararlı insanlardan oluşan bir topluluktan bahsediyoruz. Ve nihai hedefe ulaştığında da dönüp geriye bakıp geçtiği yolların hiçbirini hatırlamayacak kadar fedakar insanlardan bahsediyoruz. Bunları başkalarıyla kıyas etmek veya korkutarak dağıtmak, vazgeçirmek elbette mümkün olmasa gerek.
Eğer maddi müdafadan Kur'an men etmeseydi, bu milletin can damarı hükmünde umumun teveccühünü kazanan ve her tarafta bulunan o şakirtler, Şeyh Said ve Menemen hadiseleri gibi cüz'i ve neticesiz hadiselere bulaşmazlar.
Evet. Hiçbir zaman da onları menfi harekete, yıkıcı, yakıcı hareketlere sevk etmeye yönelik tahriklere de, provokasyonlar da, manipülasyonlar da gelmezdir. Bu tür, ha, yani bu tür e, şeyleri baştan hesaplamış, bilmiş, öğrenmiş, iradesini o noktada belirlemiş, sağa sola savrulmazlar.
Gelmesinler de inşallah.
Bu tür manipülasyon, çünkü genelde tahrike yönelik hareketlerin amacı e, bir panikletmek, dağılmalarını olmadı. İkinci şık nedir? E, onları bir de provoke edip, yani çizgi dışı hareketlere itip ondan sonra daha kuvvetli bir şekilde üzerlerine gelmektir. Bunları da bilirler ve bu tür şeylerde aldanmazlar.
Evet. Söyleyip söylememekte epey bir tereddüt ettim ama Seyit Bey müsaadenizle. Bu hani e, onların tahriklere kapılmayacağına veya onların e, almış oldukları terbiyenin gereğince fikirlerini serdedeceğine dair cümleleriniz bana şunu hatırlattı. E, geçtiğimiz günlerde böyle e, kendi haklarını müdafaa etmek üzere bir takım yerlerde toplanan insanların namaz vakitlerinde gittikleri camiye dair bir e, hatıra dinledim. Birkaç farklı yerden, o gün orada bulunan arkadaşlardan. Kendi haklarını savunma adına bulundukları yerde öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı vakitlere gidin, girince hemen yakındaki bir camiye gidiyorlar. Bir gün, iki gün, üç gün artık ne kadarsa. Günün birinde camiden şu anons yükseliyor. Arkadaşlar, lütfen telefonlarınızı şarj etmek için kullandığınız prizlerin altına beşer lira, onar lira, yirmişer lira bırakmayın. Sizler bizim misafirimizsiniz. Ee, lütfen onları o prizlerin altına bırakmayın diye. Sonra ben e, bunu birkaç farklı yerden duyup teyit edince hakikaten dedim, yani haklarını savunurken bile temsil ettikleri davanın en küçük inceliklerini, en küçük hassasiyetlerini bile bu kadar tatlı, bu kadar nezih bir üslupla insanlara duyuruyorlar. E, burayı da okuyunca evet bunlar e, tahriklere kapılmazlar ve kendi haklarını bile kendi edeplerinin gereğince savunurlar diye düşünmeden edemiyor insan. Allah etmesin, eğer mecburiyet derecesinde onlara zulmedilse ve Risale-i Nur'a hücum edilse, elbette hükümeti ifade eden zındıklar ve münafıklar bin derece pişman olacaklar.
Sanırım burada biraz durmamız gerekiyor.
Yani neticesi itibariyle yani onlara zulmedilse bile kader-i ilahi onların e, o müsbet hareketlerini bozmayan o hareketlerin neticesinde e, el hükmü lillah, Cenab-ı Allah'a ait hüküm elbette. E, Cenab-ı Allah o hükmü verecek. Evet.
Elhasıl, madem biz ehli dünyanın dünyalarına ilişmiyoruz, onlar da bizim ahiretimize, imani hizmetimize ilişmesinler. Efendiler, size kat'i haber veriyorum ki, buradaki zatların bizimle ve Risale-i Nur'la münasebeti olmayan veya az bulunanlardan başka, istediğiniz kadar hakiki kardeşlerim ve hakikat yolunda hakikatli arkadaşlarım var. Biz, Risale-i Nur'un keşfiyat-ı kat'iyesiyle iki kere iki dört eder derecesinde sarsılmaz bir kanaatle bilmişiz ki, ölüm bizim için sırrı Kur'an ile idam-ı ebediden terhis tezkeresine çevrilmiş. Ve bize muhalif ve delalette gidenler için o kat'i ölüm ya idam-ı ebedidir eğer ahirete kat'i imanı yoksa veya ebedi ve karanlık hapsi münferittir eğer ahirete inansa ve sefalet ve delalete gitmişse. Acaba dünyada bu meseleden daha büyük, daha ehemmiyetli bir mesele-i insaniye var mı ki bu ona alet olsun? Sizden soruyorum, ben de size soruyorum.
Biraz önce sizin e, söylediğiniz mesele, yani bir meseleyi diğerine alet etmek için siz onu nihai bir hedefiniz vardır, onu ona alet edersiniz.
Evet.
Yani araçsal olarak kullanırsınız deyim yerindeyse. E şimdi rıza ilahiden daha büyük bir hedef var mı? Kur'an-ı Kerim en yüksek mertebe olarak zikrediyor. Her şey ona alet edilir. Her şey ona vasıta ve vesile ittihaz edilir.
Ama o hiçbir şeye,
Evet, her, her şey o noktada enstrümantal olarak istihdam edilebilir. Fakat o hiçbir şey alet edilemez. Hakiki iman eden bir insan için. E bunun bilincinde insanlarsa eğer, e, elbette ki siyasete alet etmek, dünyevi çıkarlara, menfaatlere alet etmek gibi bir hedefleri olamaz. E, böyle bir insanda e, dünyevi tartıyla tarttığınız zaman da e, tartamazsınız. Tırnak içinde satın alamazsınız o insanları.
evet, güzel bir tırnak oldu. Ee, tırnak vesilesiyle verdiğimiz arada ben bir hatırlatmada da bulunayım saygıdeğer seyircilerimize. Eğer e, sormak istediğiniz sualleriniz olursa onları da Dersleri Nur etiketiyle Twitter hesabından bizlere ulaştırabilirsiniz.
Sizden soruyorum demiştik. Madem yoktur ve olamaz, neden bizimle uğraşıyorsunuz? Biz en ağır cezanıza karşı kendimiz alem-i nura gitmek için bir terhis tezkiresini alıyoruz diye kemali metanetle bekliyoruz. Fakat bizi reddedip delalet hesabına mahkum edenleri sizi bu mecliste gördüğümüz gibi idam-ı ebedi ile ve hapsi münferitle mahkum ve pek yakın bir zamanda o dehşetli cezayı çekeceklerini müşahede derecesinde biliyoruz. Belki görüyoruz.
Müşahede derecesinde biliyoruz, belki görüyoruz, müşahede ediyoruz diyor.
Onlara belki görüyoruz. Cümle bitmediği için ben oraya bir mim koydum aslında Seyit abiye sorarım diye. Cümleyi bitirip oraya döneceğim şimdi. Onlara insaniyet damarıyla cidden acıyoruz. Bu kat'i ve ehemmiyetli hakikati ispat etmeye ve en mütemerritleri dahi ilzam etmeye hazırım. Değil vukufsuz, garaskar, maneviyatta behresiz ehli vukufa karşı, belki en büyük alim ve filozoflarınıza karşı gündüz gibi ispat etmezsem her cezaya razıyım.
Evet.
Hakiki imanı elde eden insan kainata meydan okuyabilir. Yani üstadın şu cümlelerine bakınca insan,
Bila perva, evet, idamla yargılandığı yerlerde bile.
evet,
Yani Osman Yüksel Serdengeçti'nin çok güzel bir şeyi var.
gözünü budaktan sakınmadan
O diyor mahkumken dahi hükmediyordu. Evet. Tarihçi hayattaki o yazısında mahkumken dahi hükmediyordu. Yani eli kelepçeli, ayağı prangalı olduğu halde e, aslında hadiseler onun etrafında dönüyordu. İşte kainata meydan okuyabilecek bir imana malik olmakla alakalı meseleler. Burada tekrar bu cümleyi hatırlatalım. O dehşetli cezayı çekecekleri müşahede derecesinde biliyoruz, belki görüyoruz. Onlara insaniyet damarıyla cidden acıyoruz. Hani bir insanın cehennem azabıyla azap çekmesiyle intikam almak gibi bir hedefimiz yok, bir zevkimiz yok.
zevki yok, hedefi yok.
Ama sonuç olarak siz hakkını helal etseniz, herkes hakkını helal etse, Üstad diyor, anladım ki Kur'an hakkını helal, helal etmemiş. Demek ki burada ayrı bir hak var. Hak isminin bir hakkı var, Adil isminin bir hakkı var, Hakim isminin bir hakkı var, Kur'an'ın bir hakkı var, hakikatlerin bir hakkı var.
O ferdin temsil ettiği davanın mensuplarının bir hakkı var.
Mensupları da hakkını helal etse. Yani o davanın başındaki mümessil de hakkını helal etse, mensupları da ona bakıp hakkını helal etse, bir de onun ötesinde o meselenin hakikatinin bir hakkı var ki o e, hiçbir şeye feda edilmez.
Evet, evet.
O bu şekilde hakkını alır.
Evet. Peki sizden soruyorum dedikten sonra üstad madem yoktur neden bizimle uğraşıyorsunuz dedi. Neden uğraşmışlar bu kadar üstadla?
Tabii Üstad söylüyor, ben diyor bir değil milyon kuvvetindeyim. Eğer şahsım itibariyle bakarsanız yarım insan kuvvetinde değilim ama e, davam itibariyle bakarsanız tarihi anlamda, insanlık tarihi açısından meseleye bakacak olursanız bu dava itibariyle milyon insan kuvvetindeyim diyor Üstad. Gerçekten de öyle. Tarih boyunca da e, bu meselenin temsil edildiği hakikatin e, mümessilleri itibariyle bakarsak, arkasında duran kuvve-i maneviye itibariyle bakarsak, kuvve-i itikadiye itibariyle bakarsak milyon insan kuvvetinde olduğunu anlıyoruz. Sıradellezine en'amte aleyhim penceresinden bakmak lazım.
Evet. Peki bu son e, birkaç cümle, son paragraf diyelim. E, Üstadın bu meydan okumasını pek çok yerde görebiliyoruz. Biraz önce Osman Yüksel Serdengeçti merhumun cümlesiyle ifade ettiniz. E, o mahkumken dahi hükmediyordu diye. Bunun da psikolojik olarak hem ferdi olarak kendi üzerinde hem de temsil ettiği davanın mensupları üzerinde ciddi bir tesiri oluyor değil mi?
E, tabii yani insanlar sonuç olarak özellikle bu işin mümessili başında giden önderlerine bakıp kendi hatta hareketlerini belirledikleri için e, yine Fatiha'ya dönecek olursak sıradellezine en'amte aleyhim diyoruz. Nimet verilenlerin yoluna diyoruz. Demek ki o sırat-ı müstakim çizgisini her zaman ve zeminde nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlere bakarak insan belirliyor. Mağdup ve dalin olmaktan sakınma noktasında zikzak çizmemek, e, hattın dışına kaymamak noktasında da kendisini o şekilde ayarlıyor. Onların duruşuna göre, onların temsiline göre, onların adımlarındaki ritme göre kendi ritmini ayarlıyor.
Elbette.
Ne, ile, ne fazla ileri gitme, ne geri kalma meselesinde. E tabii o cesaret, o metanet, o fedakarlık herkese bir e, art, bir voltaj gibi, bir elektrik voltajı gibi e, iniyor tabii, yayılıyor.
Tabana iniyor. Evet. Belki mikro planda ele aldığımızda e, her bir fert temsil ettiği, e, diyelim ki ailesini temsil ediyorsa ailesi adına, bir müesseseyi temsil ediyorsa müessese adına e, bu duruşu sergilemeli belki de. Yani soru işaretleriyle gel gitlerle dolu bir hayat yerine kendi temsil ettiği davanın mümessilinin dik duruşunu, meydan okuyuşunu, bastığı yerin sağlam olduğunu her hal, hareket ve tavrıyla ifade edişini benimseyip kendi ölçeğinde belki tabana yansıtması da bu bakımdan önemli olabilir. Hani önceki derslerimizde üzerinde durmuştuk, e, tenkit nazarıyla bazı hususi zamanlarda bakmamanın gerekliliğiyle alakalı belki burada da değinilebilir. Üçüncü pasajımıza geçiyoruz. Yine efendiler hitabıyla başlıyor üstadımız. Çok emarelerle kat'i kanaatim gelmiş ki hükümet hesabına hissiyat-ı diniyeyi alet ederek emniyet-i dahiliyeyi ihlal etmek için bize hücum edilmiyor. Belki bu yalancı perde altında,
Yalancı perde.
yalancı perde, zındıka hesabına Bizim imanımız için ve imana ve emniyete hizmetimiz için bize hücum edildiğine çok hüccetlerden bir hücceti şudur ki.
Aslında bu anlamda çok hüccetler bulunabilir. Yani çok net aslında, e, yoksa dünyanın dört bir yanında fedakarane e, eğitim hizmeti olsun, farklı bir şekilde hizmet eden insanlarla ne alakası var? Diyelim bir yerde bir hata yapıldı, farz edelim, farz mahal. E, o ayrı bir mesele de. E, diğer, diğer insanlarla ne alakası olabilir? İşte eğitim faaliyetleriyle, ne bileyim yardım faaliyetleriyle, insanlara hastane vesaire faaliyetleriyle. Demek ki buradaki şey, e, bu yalancı perde altında zındıka hesabına bizim imanımız için ve imana ve emniyete hizmetimiz için bize hücum edildiğinde çok hüccetlerden bir hücceti şudur ki. Yani yoksa işte Üstad Hazretleri zamanında kitap okuyor, bir adam postacılık yapıyor, değil mi?
Yazıyor, çoğaltıyor.
Yazıyor, çoğaltıyor. Hatta Ramazan'a dairdir deniyor.
İki kişiye belki anlatıyor.
Ramazan isimli adam alınıyor, değil mi?
Evet.
Gibi. Burada komik bazı e, hadiseler de oluyor.
Ve maalesef o komik hadiseler tekerrür ediyor.
Evet, yani demek istediğim bu, eğer bu mesele e, ciddi anlamda siyasi bir hadise olsa mesele siyasi boyutlarıyla alakadar olunur ama demek ki eğer doğrudan yardım faaliyetleriyle, eğitim faaliyetleriyle, e, işte imani eserlerin okunmasıyla ilgili meselelere dokunacak şekilde mesele genişletiliyor, dünya çapında duyuruluyorsa demek ki bu mesele aslında hiç de göründüğü gibi değil.
Yalancı bir perde var arada.
Evet, zındıka hesabına bizim imanımız için, imana ve emniyete hizmetimiz için bize hücum edildiğini diyor.
Evet. Öyle bir hücumu göğüslemek de çok büyük bir şeref.
Hmm.
Evet, bu hüccetlerden pek çoğu belki zikredilebilir diyor üstadımız ama bir tanesini aradan sonra sizlerle paylaşacağız. Lütfen ekranlarınızı çevirmeyin ve hemen aradan sonra yine huzurlarınıza geldiğimizde bizi yine evlerinize misafir edin efendim. Görüşmek üzere.